Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakım ünitesi. Burası koronavirüsle mücadelede hayatla ölüm arasındaki savaşın verildiği kritik noktalardan biri. Serviste otuza yakın personel çalışıyor. İlk günlerde hasta sayısı otuz dörde kadar çıktı. Şimdi ise on beş hasta var. Bir kısmı entübe edilmiş durumda. Yani solunum desteğiyle nefes alabiliyor. Yoğun bakımda yaşananlara tanıklık etmek için kapıdayız. Koruyucu kıyafetleri büyük bir dikkatle giyiyoruz. Giymemizle bunaltıcı bir sıcaklık hissetmemiz de bir oluyor.
Terlemeye başladım ben bu tulumun içerisinde.
Ardından bone, maske, siperlik ve tulumun kapüşonu. Her birini taktıkça sıcak daha da artıyor.
Şu anda bu kıyafetleri e, giymemizin üzerinden sadece birkaç dakika geçti. Ama inanılmaz derecede e, terlemiş durumdayız. E, çünkü bu kıyafetler insanı gerçekten pişiriyor ve sağlık personeli bu kıyafetle tam altı saat geçiriyor.
Serviste bir uyum, bir sakinlik var. Çalışanların her biri ne yapması gerektiğini biliyor. Kıyafetler içinde birbirlerini tanımaları oldukça güç. Bunun için tulumlara isimler yazılıyor.
Fatma. Bizi koruyan e, tulumlarımız, maskemiz, önlüğümüz, bütün bunları giyip hastayı diğer hastalardan ayırt etmeden aynı şekilde tedavilerimize devam ediyoruz. Bu bizi korkutmuyor.
E, peki e, bu kıyafetin içinde uzun süre kalmak nasıl bir zorluyor mu sizi?
E, çok terletiyor, siz de şahit olacaksınız zaten bu sürece. E, sıkıntı ama e, alışıyoruz, hani yapacak başka bir şey yok. Bu da bizim işimizin bir parçası.
İlk başta biz hani yadırgadığımız bir dönem gibi gözükse de aslında çok kısa sürede buna alıştığımızı fark ettik. O uzun süreli tulum içinde kalma ve işte terleme sıklığı gün geçtikçe daha da azalmaya başladı. Çünkü hastalarımız da iyileşmeye başladı bu süreç içerisinde. Ve geldiğimiz noktanın ben hani hem ülke olarak hem de ünitemiz olarak iyi bir nokta olduğunu düşünüyorum.
Üst üste giyilen koruyucu ekipman nedeniyle zaman zaman birbirimizi duymakta zorluk çekiyoruz.
Kaç saattir bu kıyafetin içindesiniz?
altı saattir. altı veya dört beş.
Nasıl hissediyorsunuz, hissediyorsunuz kendinizi? Nasıl, nasıl hissediyorsunuz?
Çok sıcak.
Tüm sağlık çalışanlarına çok minnet borçluyuz. Ama bunların içinde yoğun bakımda çalışan hekimler, hemşireler, yoğun bakım personelleri, yani bakın bu önlüğü giymek, bu N doksan maskeyi, N doksan beş maskeyi dört saat süresince takmak ve shiftler şeklinde, vardiyalar halinde değişirken dahi bunun içinde canla başla çalışmak büyük özveri isteyen bir şey gerçekten.
Doktor, hemşire, hasta bakıcı. Canlarının değil, can kurtarmanın derdindeler. Herkesin kaçtığı virüsün kaynağında mesleklerinin gereğini yerine getiriyorlar. Yoğun bakımda geçirdiğimiz saatlerde sağlık personelinin olağanüstü çabası belleğimize asla silinmemek üzere kazınıyor.